Düzce Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği'nin toplantı salonunda son teknolojiyle hazırlanan yangın alarm sistemlerinin tanıtımı gerçekleştirildi. Mavigard Maxlogic ismi verilen yangın alarm sistemleri ile ilgili yetkili kişiler tarafından Düzce'deki elektrikçilere bilgilendirmelerde bulunuldu. Maxlogic yangın sistemleri, yangın söndürme, akıllı adresli ve konvansiyonel yangın algılama sistemleri ve gaz algılama sistemleri konusunda üretim yapıldığını belirten yetkililer, Mavili firmasına ait olan Maxlogic ve Mavigard markalı ürünlerinin son teknoloji olduğunu belirtildi.
Yüksek tehlikeli, yüksek riskli yerlerdeki birkaç fabrikada e, şu an aktif halde söylediğimiz şekle geldi. Dışı hani daha hızlı çözüm odaklı iş yapalım diye söyledim sadece. Onun haricinde B İ M dedektörleriyle ilgili sadece bir dipnot söyleyeyim. İçeri girmesi gereken durumlar var mesela. Dışarıdan da şalteri kapatacak, içeri girecek, dedektör devreye girmesin diye dışarı diye. Bunlarla alakalı özellikle bizim denetim birimimizle irtibata geçirirse farklı ince güzel nüanslar, detaylar var. O konuda da yardımcı olurlar. Riskli, yüksek tehlikeli binalarla alakalı. Bu birçok Avrupa'da ve Amerika'da yerleşim bölgelerinde aslında var. Ee,
Var yani bunun. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, bu farkındalıkları art- arttırdıkça proje firmalarına da bunu e, nüfus ederekten e, yavaş yavaş bu işte entegrasyon kısmını yapmaya başladık. Ne yaptık? E, diyor ki ben bu okulda diyor e, merkezi izleme yazılımı koyacağım diyor. Merkezden izleyeceğim diyor. Ona bir tane işte bu G C U dediğimiz e, internet ortamına çıkar, çıkartan bir e, modül koyuyor. Ve merkezden izlemek için altyapıyı yavaş yavaş yeni okullarda, İ P K B'nin yaptığı, İ K O B'un yaptığı okullarda yavaş yavaş. Bu Anadolu'da tabii biraz daha yavaş ilerliyor. Örnek veriyorum büyük projelerde, konut projelerinde, hastane projelerinde bunlar zaten yapılıyor şu anda ama e, tabii Avrupa'da bu artık şeye gelmiş yani itfaiye e, yani kapağı, itfaiye, okuldaki bir itfaiye kapağını açtığınız anda bile direkt itfaiye sinyali görüp e, itfaiye arabasını oraya gönderebiliyor. Artık katalog da verin. Katalog, blok not, e, takvim isteyenler alabilir isterse. Şöyle almayanlar. Blok not, katalog. E, Düzcelilere katılım gayet güzel oldu. elli kişiye yakın e, gerek esnaflardan, elektrik esnaflarından, gerek idarelerden, devlet kamu e, e, birimlerinden e, katılımcılar oldu. E, buradaki toplantıdaki amacımız yangın algılama sistemleri, yönetmelikleri, teknik şartnameleri ve e, bunlarla alakalı e, farkındalığı ve e, bilinci birazcık daha arttırmak istiyorduk. E, istediğimiz seviyede çok güzel geçti toplantı.
projeyi yaptırırken
E, çok faydalı geçti. İtfaiye de katıldı. Düzce İtfaiyesi de katıldı. E, çok teşekkür ediyoruz Düzce halkına, e,
ofis iş merkezi diye geçiyor. Ofis
Peki bu sistem nedir?
Düzcelilere.
Bu sistemi bize bir anlatır mısınız?
E, bu yangın algılama sistemi e, yüzde yüz olarak yerli malı e, olarak üretiliyor.
Onay aldıktan sonra onu iş merkezi olarak kullandığında bütün yangın güvenlik sistemlerini üst, üst level atlatır için onu alamaz.
E, Gebze Organize Sanayi Bölgesi'nde ve e, İMES'te, e, Ümraniye'de, Şerif Ali bölgesinde e, fabrikalarımız var. iki yüz elli çalışanımız var. E, burada tabii duman dedektörü, sıcaklık dedektörü ve multisensör dediğimiz mekanik entegrasyonu için modüllerimiz, e, sesli e, uyarı cihazlarımız, ışıklı, sesli ve ışık, ışıklı uyarı cihazlarımız, gaz dedektörlerimiz var.
Alamaz.
Biz sadece yangın algılama sistemleri üzerinde e, uzmanlaşmış bir firmayız. Bu binanın yangınla alakalı algılama kısmının e, yangınla alakalı e, kısmını içeren bir e, demo e, çanta, eğitim seti diyebiliriz buna. E, yangını çıkmadan e, veya çok e, önce e, algılayaraktan e, oradaki hem oluşabilecek hayat kaybını, e, yaralanmaları ve binaya oluşturacak e, zayiatı aza indirmek için yapılmış bir elektronik sistem.